Tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün menümüzde güzel bir kurabiye var, kakaolu. Gördüğün, bakar mısınız nasıl güzel görüntüsü var. Cevizli yaptım. Çok güzel, çok da lezzetli ve kokusu müthiş. Denemenizi isterim. Şimdiden kanalıma abone olup videomu izlemeyi unutmayın. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Bugün kurabiye yapacağız. İlk önce oda sıcaklığında yüz gram kadar tereyağımı aldım. Üzerine bir bardak şeker ekleyip bir tutam da tuz ekleyip mikserle güzelce çırpıyoruz. İsterseniz elle de yapabilirsiniz ama mikserle daha kolay oluyor. Birazcık çırptıktan sonra geri kalan malzemeleri koyacağız. Çok çırpmanıza gerek yok zaten. Bir adet yumurta, elli gram kadar da taze sıkılmış portakal suyu var. Portakal suyunu da ekledik. Birazcık daha çırpıyoruz. Unun içerisine bir kaşık kabartma tozu ve bir kaşık vanilya ekledim. Kakaom yaklaşık üç kaşık kadar. Öncelikle kakaomu ekledim. Üzerine un harcını dökeceğim. iki bardak un gitti bende arkadaşlar. Siz de kıvamına göre bakarsınız. Çok sert olmayacak. Çok böyle sıvı gibi bir hamur olması için özen gösterirseniz daha güzel kurabiyeler elde edersiniz. Güzelce unu yedirerek geri kalan unumu ekleyeceğim. Bu işlemi de isterseniz mikserle yapabilirsiniz ama ben elle yapmayı tercih ettim. Siz isteğe göre yapabilirsiniz. Ununuzu yavaş yavaş eklemenizde fayda var. Çok eklediğinizde kıvamını kaçırabilirsiniz. O yüzden yavaş yavaş eklemenizi tavsiye ederim. Hamurum oldu gördüğünüz gibi. Şimdi de bir mutfak poşetiyle şekil vermeye çalışacağım. Siz istediğiniz bir şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz kaşıkla da koyabilirsiniz yağlı kağıdın üstüne. Ben poşetle tercih ettim. Üzerlerini sonradan düzelttim. Çok zorlanmayacağınızı düşünüyorum.
Çok yakın koymazsanız daha iyi olur. Çünkü kurabiyeler birazcık böyle büyü, büyüyeceği için yakın olursa birbirine yapışma ihtimali yüksek. Gördüğünüz gibi üzerlerini birazcık bastırdım. Üzerlerine de ceviz serptim. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. İster çikolata koyabilirsiniz. İsterseniz Hindistan cevizi. İsteğinize göre yapabilirsiniz. Ben böyle cevizli istedim. yüz seksen derecelik fırında pişti. Yaklaşık altı yedi dakikaya pişti. Siz de bakarsınız gidip gelip. Çok da kurutmamanızı tavsiye ederim. Kurabiyeler o zaman daha güzel oluyor. Gördüğünüz gibi kurabiyeler pişti. Çok güzel gözüküyorlar. İlk sıcaklığı gittikten sonra tabağa dizebilirsiniz. Böyle güzel kurabiyeler elde edebilirsiniz. İsterseniz üzerine pudra şekeri de serpebilirsiniz ama ben sade istedim. Şimdiden afiyet olsun.